Merhaba arkadaşlar. Önceki dersteki sorumuzu çözdünüz mü? Haydi şimdi birlikte tekrar çözelim. Evet, sorumuz burada yazıyor. Şimdi onu cümle cümle okuyacağım ve her cümlenin resmini çizeceğiz. İlk cümlemiz şöyle. Solucan Solo'nun sınıfında grip salgını varmış. Hmm, bir solucan solomuz var demek ki. O zaman bir tane solucan çizeyim. Kırmızı renkte olmasını istedim. Şöyle bir solucan çizeceğim şuraya. Evet, böyle bir solucan olabilir. Şöyle gözleri de olsun. Şöyle ağzını da yapalım. Solucanların çizgileri olur değil mi? Şöyle olabilir. Evet, bu Solo. Adını da yazabiliriz şöyle. Bu Solo. E, solucan Solo'nun sınıfı olduğuna göre arkadaşları da vardır. O zaman şuraya birkaç tane daha solucan yapalım. Bu da arkadaşları olsun Solo'nun. Evet, şöyle. Bu da başka bir arkadaşı. Bunun adı ne bilmiyorum. Herhangi bir şey olabilir. Bir tane daha arkadaşı olsun. Herkesin renkli farklı olabilir değil mi? Her solucan farklı renkte olabilir. Evet, böyle arkadaşları olabilir. Sınıflarında kaç kişi var bilmiyorum. Burası bir sınıf olduğuna göre demek ki bir öğretmen de olabilir. Şuraya da bir tane öğretmen çizeyim. Bu da öğretmenleri olsun. Belki onlara ileride karşılaşacak, karşılaşacakları şeylere yönelik bir ders veriyor olabilir. Mesela nasıl toprağı kazmalarını gerektiğini öğretiyor olabilir, değil mi? Acaba solucanlar toprağı nasıl kazar? Bununla ilgili bir ders veriyor olabilir. Şöyle bir şey çizebiliriz belki şuraya. Şöyle yere belki de kazdı biraz ve bunu gösteriyor. Böyle kazacaksınız diye. Olabilir. Evet. Solucan Solo'nun sınıfı. Burada ne diyordu? Grip salgını varmış diyordu. O zaman şöyle bir arkadaşı hasta olmuş olabilir. Şöyle belki burnundan birkaç <laughs> damla çıkıyor olabilir değil mi? Şöyle biraz hasta olabilir. Belki bu yeşil olan da hastalanmış olabilir. Şöyle biraz belki hapşuruyor ve şöyle birkaç damlacık ağzından çıkıyor olabilir. Hatta belki şöyle peçete bile olabilir elinde.
Peçeteyle ağzını kapatmaya çalışıyor olabilir. Evet. Bir grip salgını varmış çünkü. Evet, bakalım devamını okuyalım. Diyor ki, bugün okula gelmeyenler dün gelmeyenlerin üç katı kadarmış. Hmm, o zaman bir bugünü ve bir dünü göstermem lazım. Şöyle olabilir. Belki bunları şöyle ayırabilirim. Burayı şöyle ayıralım. Burası dün olsun. Burası dün. Ve burası da bugün olabilir. Bu da bugünü gösteriyor. Ve bize ne diyordu? Bugün gelmeyenler dün gelmeyenlerin üç katı kadarmış. Acaba dün ne kadar kişi gelmedi? Bunu bilmiyoruz değil mi? Şöyle bir şey yapabiliriz. Şurada bir bulutumuz olsun. Bu bulutun arkasında gelmeyenlerin olduğunu düşünelim. Ama ne kadar gelmeyen var bilmiyoruz değil mi? Bu bulut kadar gelmeyen var. Dün bu kadar kişi gelmemiş. Bugün bu gelmeyenlerin üç katı kadar gelmemiş. O zaman bugün aslında bu buluttan üç tane var. Bugün gelmeyenler üç bulut kadar. bir, iki ve üç. üç tane gelmeyen var. Bunların da ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Dün gelmeyenlerin üç katı kadar bugün gelmeyen var. Peki kaç kişi geldi onu biliyor muyuz? Onu da bilmiyoruz. Burada ne kadar gelen var bilmiyoruz. Yani burada belki birkaç tane solucan olabilir. Belki öğretmen gelmiştir değil mi? Şu anda kimler var bilmiyoruz burada. Burada birkaç solucan böyle gelmiş olabilir. Bugün gelenler. Ama acaba kaç solucan geldi onu da bilmiyoruz. Sayı hakkında bir fikrimiz yok. Ama söyleneni çizmiş olduk. Bugün gelmeyenler, dün gelmeyenlerin üç katı kadarmış. Evet. Burada bir katken burada üç kat oldu. Tamam, devam edebiliriz. Eğer yarın gelmeyenler de bugün gelmeyenlerin dört katı kadar olursa okula gelecek olan sadece Solo olacakmış. Oo, o zaman yarından da bahsediyor değil mi? Şöyle bir çizgi daha çekelim.
Ve burası da yarın gelecekleri göstersin. Şimdi ne diyordu bize? Yarın gelmeyenlerin sayısı bugün gelmeyenlerin üç katı, pardon dört katı kadar olursa diyordu. Bugün gelmeyenlerin dört katı kadar. Bugün gelmeyen üç, üç tane bulut vardı değil mi? Bugün gelmeyenleri gösteren üç buluttu. Bu üç buluttan dört kere olacak, dört katı olacak. Ee, şöyle biraz kağıdımı kaydırmam gerekiyor. Evet, burada daha çok yerim olacak. Şimdi böyle çizebilirim. Evet, bugün gelmeyenler üç buluttu değil mi? O zaman bugün gelmeyenlerin bir katı demek üç tane bulut demek olacak. Şu bir, iki, üç. Bu üç bulut bir kat oldu. Bugün gelmeyenlerin bir katı. Şimdi ikinci katını çiziyorum. üç bulut daha çizersem bir kat daha çizmiş olacağım. Evet, şu an iki katı oldu. Evet, üç katını çizmiş oldum. Şimdi dördüncü katını çiziyorum. Evet, dört kat oldu. Bugün gelmeyenlerin dört katı kadar yarın gelmeyen olacak değil mi? Böyle olduğunda ne diyordu bize? Yalnızca gelecek olan Solo olacakmış. Yani koca sınıfta bir tek Solo gelmiş olacak. Başka kimse gelmemiş olacak. O zaman Solo şuraya gelmiş olsun. Mesela Solo'yu da buraya çizelim. Bu Solo. Kırmızı renkliydi Solo'muz değil mi? Bu Solo. Hatta şöyle şaşırmış olsun Solo değil mi? Kimse gelmemiş. Aa, şaşırıyor. Belki elleri de olabilir Solo'nun. Şöyle ellerini açıp aa neredesiniz diyor olabilir değil mi? Evet, hiçbiri yok. Bu Solo. Çünkü gelen bir tek Solo olacakmış sınıfa. Diğer bütün arkadaşları gelmedi. Burada gelmeyenlerin hepsi var. Acaba kaç kişiydi onlar? Bunun hakkında bir fikrimiz yok değil mi? Evet, bir sonraki cümleyle devam edelim mi? Bir sonraki cümlemizde şöyle diyor. Solo'nun sınıfındaki çocuk sayısı otuz yedi ise dün kaç kişi gelmemiştir?
Evet, Solo'nun sınıfında kaç kişi olduğunu biliyoruz artık, değil mi? O zaman bu yarınki sayıdan aslında Solo'nun sınıfındakileri bulabiliriz. Çünkü demek ki Solo'nun sınıfı otuz yedi kişi ise burada şu anda Solo'yla birlikte toplam otuz yedi var, değil mi? otuz yedi tane solucan olmalı. E, bir tanesi Solo değil mi? Bir kişi Solo. O zaman geriye kalan buradakiler ne olacaktır? Evet, otuz altı olacaktır değil mi? Onu da şöyle yan tarafa çizebiliriz veya aşağıya da yapabilirim. Şöyle çekeyim. Evet, şuraya işlemimizi yazalım. otuz yedi taneden bir tanesi soloysa otuz yediden bir çıkarttım. otuz altı değil mi? otuz altı tane solucan var şu an sınıfta. Peki otuz altı solucan burada gelmeyenler değil miydi bunlar? Burada kaç tane gelmeyen var? üç kattan dört kere vardı değil mi? Şu üç tane buluttan dört kere vardı. Yani üç kere dört olacak değil mi? Veya dört kere üç var aslında. dört kere üç. O zaman çarpma yapmalıyım. dört kere üç, on iki. on iki kat olacak değil mi? on iki kat var. Peki on iki katın her birinde kaç tane solucan var acaba? Bunu nasıl bulabilirim? Burada on iki katta toplam otuz altı tane solucan oldu değil mi? Soloyu çıkarttığımızda otuz altı tane solucan olacak burada. O zaman otuz altı tane solucan varsa bunları on iki kata bölmeliyim değil mi? otuz altıyı on ikiye paylaştıracağım aslında. Her bir katta kaç tane olduğunu bulabilirim. Yani otuz altı bölü on iki yapacağım. otuz altı bölü on iki. Evet, otuz altının içinde on iki kaç kere var? Bunu on iki on iki sayarak da bulabiliriz. on iki, yirmi dört, otuz altı. Aynen üç kez var değil mi? üç kere on iki, otuz altı. Evet, demek ki üç solucan olacakmış her bir katta üç solucan. Bunu şöyle de yapabilirdik. Buradaki otuz altı solucanı buradaki her bir bulutun içine çizebilirdik. bir solucan, iki solucan, üç solucan, dört solucan. Bu şekilde yapabilirdik değil mi? Böylece her birine birer tane solucan çizdiğimizde toplam on iki solucan olacak. Her birine ikişer tane, yani birer tane daha çizersem on iki solucan daha olacak. yirmi dört solucan olacak.
Evet, böylece otuz altı solucanı da böyle çizerek bulabilirdim aslında. Böylece her bir katta kaç tane solucan olduğunu da bulmuş olurdum. Evet, her bir bulutun altında üç solucan olacak aslında. on iki katta üç solucan. on iki bulutun altında üç, üçer solucan. Böylece otuz altı solucan olacak. Peki bizim bu bulutumuz neydi? Bu bulutumuz aslında buradaki bulutumuzla aynı şeydi değil mi? Yani bunların altında da üçer tane solucan olacak. Evet, bu bulutta da üç solucan olacak. Bu bulutta da üç solucan olacak. Bize dün kaç kişi gelmemiştir diye soruyordu. Evet, bu bir, bir buluttaki sayı bizim dün gelmeyenimizin sayısı değil mi? O zaman bu bulutta da üç tane solucan olacak. Yani dün üç kişi gelmemiştir. üç solucan gelmemiştir. Aynen öyle, cevabımızı bulmuş olduk. O zaman şu aşağıya boş yere cevabımı yazıyorum. Cevap üç solucan. üç kişi diye de yazabilirdik. Evet, umarım sen de cevabı doğru bulmuşsundur. Şöyle resmimize bir bakalım. Sen de resminde yer kalmadığı zaman yeni bir kağıda geçebilirsin. Ne kadar büyük bir kağıt kullanırsan o kadar iyi olacaktır. Evet, bu sorumuz böyleydi. Evet, şimdi sıra sende. Yeni bir sayfa açacağım ve yeni bir soru soracağım. Evet, şimdi sen de resim defterini çıkartabilirsin. Boya kalemlerini de unutma sakın. Evet, hazır mısın? Şimdi sana ilk cümleni okuyorum. Evet, ilk cümleyi buraya yapıştırıyorum. Bugün okulda kermes var. Hayal ettiğin her şeyi çizmeyi unutma. Eğer çizimin bittiyse ikinci cümleyle devam ediyorum. Herkes evden bir eşya getiriyor.
Kermeste eşyalar satılırken asıl fiyatının üzerine beşte biri kadar kar ekleniyor. Zehra süper ödev robotunu dokuz bin T L'ye satacakmış. Robotun kârsız fiyatı kaç liradır? Evet, bugünkü sorumuz bu. Hadi bakalım. Bir dahaki soru, bir dahaki videomuzda bu sorunun çözümünü görebilirsin. Görüşmek üzere.